Babatorik.
Bundesliga 13. haftada Bayern Munih kendi sahasında Borussia Dortmund'la mücadele edecek. Bayern Munih 12 haftada topladığı 28 puanla şu anda Bundesliga lider durumda ve kendi sahalarında çok iyi oynayan bir ekip. Avrupa'ya bakacak olursak da Avrupa'nın en iyi top oynayan ekiplerinden biri bu sene Bayern Munih. Rakibi Dortmund'sa onlar da ikinci sıradalar. Sezonu çok kötü başlamışlardı ama sonradan toparlanan bir ekip oldu. Geçen seneki gibi iyi hücum futbol oynayan bir ekip oldular diyebiliriz. Bayern Münih'te tabi bu maç öncesi büyük bir Schweinsteiger eksikliği var. Sakatlanmıştı. Bu maçta da oynayamayacaktır büyük bir olasılıkla ki Schweinsteiger Bayern Munih için çok önemli bir futbolcu. Borussia Dortmund'da ise genel öyle bir eksik yok. Onlar da form düzeyi şu an çok üst seviyede. Son haftada Wolfsburg'u 5-1 mağlup ettiler. Geçen seneki maçta da Borussia Dortmund deplasmanda Bayern Munih 3-1 yenmişti. Ama bence bu sene böyle olmayacak. Bayern Munih geçen sene rövanşı niteliğinde görecektir maçı ve bence bu maçta Bayern Munih Borussia Dortmund'u eksiklere rağmen yeneceğini düşünüyorum. O yüzden de benim bu maçta bahislere tahminim, yorumum 1 olacaktır. Ama alternatif düşünenler için de bu maçta üst seçeneğini de bahisçilere önerebilirim.
Babatorik.